Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün boğaz ağrılarını giderici doğal bir içecek paylaşmak istiyorum. İlaç kullanmadan şifalı. Gerçekten ben yıllardır çocuklarıma, eşim ve kendime uyguluyorum. Ve tanıdık eş dostlara tavsiye ediyorum. Sonuçtan herkes memnun. Öncelikle yapacağınız kişi sayısına göre normal su dolduruyoruz. Yani şu içme klasik bardakla ben buraya normal arıtılmış temiz su koydum. 2 kişilik yapacağım. O yüzden bunu önce ocağımıza alıyorum. Altını yakıyorum ve bu tam böyle kaynama noktasına gelecek. Yani sıcaklığı boğazımızı biraz yakacak ve o aşamada zencefil, biliyorsunuz artık çok son zamanların popüler bir besin kaynağı diyelim, şifa kaynağı. Bunu ben yıllardır çok kişi keşfetmeden yapıyorduk ve gerçekten sonuç çok güzel. Eğer içireceğiniz kişi ağzına gelmesin anlar diyorsanız rendeleyip sonra süzün. Ama ben alışkın oldukları için çocuklarımız şöyle hafif hafif doğruyorum ve bu yapacağımız su bardaklarımızın içine şöyle atıyorum. Yani bunları kaynatıp vitaminini yok etmiyorum. Ben yıllardır böyle öğrendim ve böyle yapıyorum. Çok değil, şöyle. Evet, sarımsak doğrar gibi doğruyoruz ve bunu suyum ısındıktan sonra şimdi devam edeceğiz. Evet, ocaktaki suyumuza şöyle bakıyoruz. Tam şu kenarları tomurcuk olduğu an, böyle boncuk boncuk, yani baloncuk baloncuk olduğu an kaynama noktasına gelmiş demektir. Yani onu yapmıyorsanız hafiften şöyle bir cici parmak sistemi uygulayabilirsiniz. Ve şu an o söylediğim noktaya geldi. Yani kenarları baloncuklandı. Tam böyle kaynamaya yöneldi ve elimi değirdiğim zaman o sıcaklığı hissettim. Ve hemen bu bardaklarımıza koyduğumuz zencefillerin üzerlerine bu sularımızı döküyoruz. Şöyle bir bardak ona, bir bardak ona, şöyle. Evet. Şimdi bunların üzerlerine bir kapak olabilir ya da böyle bir şey kapatıyoruz. Çok değil, 2 dakika kadar böyle bekleyecekler. Yani bu sıcaklığın içinde şey kaybolmadan, kaynatıp da o faydası, şifası olacak şeyin değerini götürtmeden, kaybetmeden böyle bunun içinde biraz bekletiyoruz ve şöyle artık karıştırıyoruz.
Ve balımızı birer çay kaşığına yakın ayrı ayrı şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hem direncimizi güçlendiriyor hem tahriş olmuş olan o boğazlarımızı güzelce şifa, tedavi etmiş oluyor. Ve boğaz ağrısının sonucunda oluşan bir titreme, sıtma deriz biz. Onu engellemiş oluyor. Gerçekten çok şifalı, harika bir, faydalı bir içecek. Şifa dolu. Yani illa hemen şuruba, antibiyotiğe, doktora başvurmadan bunu yapabilirsiniz. Benim geçen gün mesela akşam yatırken boğazlarım acıdı ve inanın bunu yaptım. Sabah kalkınca da içtim ve akşama baktım hakikaten o geçti yani. Evet, doğal, şifalı, gerçekten faydalı bir içecek hazır. 3 malzemeyle, yani suyumuz arıtılmış güzel su. Eğer yoksa kaynatarak çeşme suyuyla da yapabilirsiniz. Varsa kaynak hazır suyunuzu kullanabilirsiniz. Kaynama noktasına geldiği an hemen ne yaptık? Zencefillerimin üstüne döktüm. Bu zencefilleri sevmiyorsa içireceğiniz çocuk ya da kişi bunu almasın diyorsanız bunu süzerek içirebilirsiniz. Şu an artık şifasına fayda edecek şekilde hazır. Allah-u Teala evlerinize bet bereket, huzur versin. Öncelikle sağlık versin. Çok gerçekten tavsiye ediyorum. Bunu yapın. Boğaz ağrılarınızdan, üşütme, titremelerden kurtuluyorsunuz. Ve bir 3-4 bardak, yani bugün bir günde, ertesi gün ikişer bardak için sonucu göreceksiniz. Faydasını gördükten sonra bu paylaşımın altına yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir anne olarak herkesin yapması için. Dediğim gibi kanalıma abone olun, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.